Bundan 40-50 yıl öncelerine gidelim. Sperm sayısı milyonlar çok az olur mu? Çok büyük geliyor değil mi size? Onu söylemek istiyorsunuz, evet. Bunun hem mantığını söyleyeceğim hem tarihçesini söyleyeceğim. Bundan 40-50 yıl öncelerine gittiğimiz zaman 150 milyonlar telaffuz ediliyordu 1 gramında. Santimetre küpünde, yani 1 cc'sinde diyelim biz. 1 cc'de, yani şu kadarcık bir meni içerisinde 150 milyon sperm sayısından bahsedilirken 2000'li yıllara geldiğimizde 2000'li yıllar öncesinde artık 50 milyonlardan bahsedilmeye başlandı. Şu an geldiğimiz noktada 20 milyonun üstü olsun diyoruz. 20 milyonun üstünü normal kabul edelim diyoruz. Rakamlar çok büyük olabilir. Ya 100 tane, 300 tane, 500 tane olsa yeterli olmuyor mu? Mantıken öyle dışarıdan bak. Ama işin içerisine girdiğiniz sayı azaldığı zaman sayıyı azaltan faktörler spermin kalitesine de etki ediyor. Sayı azaldığı zaman 1 tane, 5 tane, 10 tane sperm de yeter diye düşünüyorsunuz. Ama sperm sayısı azalmışsa, 20 milyon değil de 10 milyon olmuşsa bu sperm sayısını azaltan neyse spermin morfolojisi dediğimiz şeklini, spermin hareketliliğini, spermin genetik yapısını, spermin kalitesini de etkiliyor. Bu sebepten yoksa yani bir erkekte bir ejekülasyon sonrası 5 tane 10 tane sperm olsun yeter diyebilirsiniz. Bunu bundan açıklamak lazım. Sperm sayısı düşmüşse sadece o sperm sayısı düşüklüğü değildir. Yanında hareket bozukluğu vardır. Çünkü sperm kurbağa yavruları iri başlara benzer. Bir kuyruğu vardır. Sürekli progresif hareket yapmak zorundadır. İleri doğru hareket yapmak zorunda. Bu hareketlerin hepsi bozuluyor sperm sayısı düşmeyle birlikte.